Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz, emeklilikte yaşa takılanlar için müjdemi geliyor. Hükümetten gelen son açıklamalar yakında bir müjde gelecek gibi hissettiriyor. Uzun zamandan beri yılan masalına dönen EYT konusunda son düzlüğe gelinmiş gibi görünüyor. Kısaca bahsetmek gerekirse video içeriğimizde şunlar olacak. Emeklilikte yaşa takılanlar için sonunda müjdemi geliyor. Hükümet EYT yasa tasarısını çıkarıyor mu? Bu yıl yani 2022'de EYT yasası çıkacak mı? EYT tarihi netleşti mi? EYT kimleri kapsayacak? Gibi soruların cevaplarını bulacaksınız. Şimdi lafı fazla uzatmadan ve sizleri de merakta bırakmadan videomuza geçebiliriz. Yüz binlerce kişinin merakla beklediği beklenen erken emeklilik müjdesi sonunda geldi. EYT sorunu çözülürse bugün itibariyle emekli olabileceksiniz. Emeklilikte yaşa takılanlar için beklenen müjde geldi. Arkadaşlar uzun zamandan beri merak konusu olan emeklilikte yaşa takılanlar için sorun çözülüyor. Hükümetten 2023 seçimleri öncesi beklenen hamle geliyor. Kazanmış oldukları hakların kendilerine verilmesini isteyen yüz binlerce kişi, hükümetin bir an önce bu yasayı çıkarmasını bekliyor. Yüz binlerce kişi bu yıl bitmeden bu yasanın çıkmasını istiyor. Hükümet bu konuya bu sene el atacak gibi duruyor. 3600 ek gösterge konusunda atılan somut adımların ardından gözler EYT yasasına çevrilmişti. Hükümetin ilk etapta 3600 ek göstergeyi çıkarması, sonrasında EYT yasasını ele alması bekleniyor. Yüz binlerce hak sahibini ve ailelerini ilgilendiren yasa ile ilgili flash açıklama geldi. EYT sorunu ne zaman çözülecek? EYT'liler hemen emekli olabilecek mi? Tüm bu soruların yanıtlarını videomuzda bulacaksınız. Bilindiği üzere 8 Eylül 1999 tarihinde yürürlüğe giren 4447 sayılı kanun ile birlikte emeklilikte şartlar değişmişti. Bu çerçevede çalışma hayatına başladığında emeklilik için prim ödeme gün sayısı ve sigortalılık süresi şartlarını tamamlamayı bekleyen çalışanlar, yeni yasa ile yaş şartına da tabi tutulmuşlardı. Çalışma hayatına başladıktan sonra gelen yasa ile yaş şartının emeklilik şartı olarak eklenmesinin ardından pek çok çalışan emeklilikte yaşa takılmış durumda. Emekli olabilmek için yaş şartını tamamlamaya çalışan EYT'liler, bir yandan da sorunun çözümünü bekliyorlar.
Kadın çalışanlar için 58, erkek çalışanlar için ise 60 yaş şartının getirilmesinin ardından EYT'liler büyük bir müjde beklentisi içine girmiş durumda. Son dakika müjdesi ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin tarafından geldi. Bakan Bilgin tarafından yapılan açıklama ile EYT'lilerin sorunlarının çözümü için çalışma yapıldığı ve EYT meselesinin çalışma programında yer aldığı aktarıldı. Yüz binlerce kişinin beklediği EYT'de son dakika müjdesi. Erken emeklilik hayata geçiriliyor. Hükümetten EYT'de son dakika müjdesi geldi. Bakan Vedat Bilgin, emeklilikte yaş şartına takılan EYT'liler için yeni yasanın gündeme alındığını bildirdi. Milyonlarca vatandaşı ilgilendiren EYT yasası ile ilgili hükümet kanadından müjde gibi açıklama bizzat bakan tarafından açıklanmış oldu. Gözler EYT yasasının ne zaman çıkacağına çevrilirken konu ile ilgili iddialar da ortaya atılmaya başlandı. Kulislerden 2023 seçimleri öncesi EYT yasasının çıkarılacağı ve yüz binlerce EYT'linin emeklilik imkanından kademeli olarak yıllara yayılacak şekilde 1 veya 3 yıl erken emekli olabilecekleri yönünde iddialar gelmeye başladı. Hükümet için şu an öncelik 3600 ek göstergede. Bakan Vedat Bilgin EYT konusuyla ilgili açıklamasında meseleleri aşama aşama çözeceklerini ve önceliğin 3600 ek gösterge ile sözleşmeli personel ve emekliler ile ilgili düzenlemelerde olduğu ilgisini aktardı. EYT konusunun çalışma programı içerisinde olduğunu aktaran Bilgin, EYT yasası ile ilgili yeşil ışık yakmış oldu. Son zamanlarda hükümet tarafından da yapılan açıklamalara bakıldığında EYT sorununun yaz sonunda çözüme kavuşacağı ve uygulanacak planın açıklanacağı öngörülüyor. Hükümet tarafı ilkbaharda 3600 ek gösterge sorununu, yazın enflasyon sorununu ve yaz sonu da EYT sorununu çözmeyi planlıyor gibi görünüyor. Hükümetin programı ve takvimi bu yönde olmasına rağmen planlarda değişiklik olabilir, takvim uzayabilir. EYT sorununun çözümü bahar olur yaz olur fark etmez, önemli olan çözülmesi tabii ki. Arkadaşlar bu videomuzda, sizlere dilimiz döndüğünce, emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili kısa süre zarfında açıklanacak müjdeli haberleri vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.